Merhabalar, bu videoda fırçalar hakkında konuşacağız. Şu anda size yeni Laura Mercier fırçamı gösteriyorum. MAC 187 ile hemen hemen aynı. Tek farkı MAC 187'den kıllarının biraz daha uzun olması. Onun dışında pek bir farkı yok. Şimdi de kirli fırçalarımı göreceksiniz. Bunları gösteriyorum çünkü birazdan nasıl temizlendiklerini açıklayacağım. Gördüğünüz gibi pudra fırçamdan allık fırçama, fondöten fırçamdan eyeliner fırçama kadar baya baya bir fırça kirlettim. Ve ben fırçalarımı temizleme yöntemimin iyi olduğunu sanıyordum ama <laughs> maalesef değilmiş. Eskiden bebek şampuanı ile yıkayıp kağıt havlunun üstüne fırçaları yatay bir şekilde koyup kurumaya bırakıyordum. Ya da dikey bir şekilde fırçalarımı sakladığım kabın içine koyuyordum. Yalnız yatay olarak ya da kıllar yukarıda kalacak şekilde dikey şekilde bırakılması fırçalardaki bütün nemin kıl köküne yani yapışkanına gitmesini sağlıyor. Bu da zamanla kılları tutan tutkalın yok olması neden oluyor ve MAC fırçamın başına gelenler kaçınılmaz bir hal alıyor. Birazdan göreceksiniz. Bunun tekrar olmaması için bir <laughs> araştırma yaptım. Gördüğünüz gibi bayağı kötü bir halde. Ve brush card'ı buldum. Bu metodu ben daha önce bilmiyordum. YouTube'dan araştırdım, buldum. Yeni metodumdan oldukça memnunum ve hemen sizlerle paylaşmak istedim ki sizin de aynı şey başınıza gelsin istemiyorum. Brush guard fırçaların üstüne geçirdiğiniz plastikten yapılmış delikli ve esnek bir yapıya sahip olan plastik bir koruyucu gördüğünüz gibi. Oldukça güzel ve güzel bir şekilde de hava alıyor. Tamamıyla hava aldığı için oldukça ideal. Fırçanızın ucundan geçirip kıllara doğru çekiyorsunuz ve ucunda 1-2 santimlik falan bir boşluk bırakıyorsunuz. Ki fırçanızı baş aşağı koyduğunuz zaman fırçanın kılları koyduğunuz zemine değip şeklini bozmasın. Aynı zamanda fırçanın suyunun akması için de birazcık boşluk kalsın. Kutunun içinde, yani brush guard kutusunun içinde farklı farklı fırçalar için farklı farklı boyutta brush guardlar var. Mesela allık fırçası için daha kalın, kabuki fırçası için daha kalın, eyeliner fırçası için daha ince olarak satılıyor. Şimdi de nasıl bir solüsyon kullandığından bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda antibakteriyel bir bulaşık yıkama deterjanı kullanıyorum. Bulaşık yıkama deterjanını alıp tabağa gördüğünüz gibi sıktım. Şimdi de zeytinyağı alıyorum. Zeytinyağını da bulaşık yıkama deterjanını koyduğum miktarda, yani eşit miktarda, aynı miktarda tabağa sıkacağım. Ondan sonra da fırçamı alıyorum. Fırçam baya baya kirli. Numarasını göremiyorum şu anda ama bakalım hatırlayacak mıyım? Yeni bir fırça çünkü o. MAC 130, 187'nin birazcık daha küçüğü. Neyse, tamamıyla yaptığım solüsyona batırıyorum. Ondan sonra da musluğun başına geçiyorum ve bütün fırçalarımı teker teker yıkamaya başlıyorum. Şimdi yaptığımız solüsyondan konuşalım. Neden böyle bir solüsyon yaptık ondan bahsedelim. Antibakteriyel olan bulaşık yıkama deterjanı tamamıyla bütün kıllardaki, yani bütün fırçalardaki bütün pisliği tamamıyla çıkartıyor. Aslında o pislik değil tabii ki. Fondöten artık pudra ne kullandıysak onlar. Ama bazen fark etmişsinizdir. Eğer normal bir şampuanla yıkıyorsanız fırçalarınızı, Bazen tamamıyla o kir çıkmıyor. Yani fondöten rengi artık pudranın rengi olduğu gibi kalıyor bazen. Tekrar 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 yıkamanız gerekiyor. Yalnız bulaşık deterjanıyla yıkadığınız zaman anında her şeyi çıkartıyor ve dediğim gibi antibakteriyel olduğu için bütün bakterileri de öldürüyor. Ondan sonra zeytinyağını kullanmamızın nedenini anlatayım. Biliyorsunuz ben normalde söylediğim gibi Dalin'le yıkıyordum. Ondan sonra da fırçaların kılları, saçımızın kılları olduğu gibi aynı şekilde yıkandıktan sonra neme ihtiyacı var. Neme ihtiyacı olduğu için de kendi saç kremimi şampuandan sonra fırçalara uyguluyordum ki fırçanın kılları kurumasın, uygulama yaparken yüzüme kırılıp da yüzüme yapışmasın. Çünkü bu gerçekten hiç hoş olmayan bir durum. O yüzden öyle bir şey istemedim ben. Ben istemedim değil, yani genellikle arzu edilen bir şey değildir. MAC fırçalarını almanızın nedeni kılların dökülmemesidir. O yüzden kılları dökülmeyen fırça her zaman iyi bir fırçadır. Gördüğünüz gibi bütün fırçalarımı şimdi yıkıyorum. Ondan sonra da bütün fırçalarımı brush guard'a geçirdim. Şimdi zaten göreceksiniz. <laughs> Biraz önden gidiyoruz ama gördüğünüz gibi hepsini geçirdim. Ondan sonra dik bir şekilde de bir kavanozun içine koydum. Kurumaya bıraktım. Kuruduktan sonra da yeni almışım gibiler. Cidden hem şekilleri olduğu gibi, yani ilk aldığım şekildeki gibi hiçbir şekilde bir bozulma yok. Çok güzel bir şekilde sıkı sarıp da kurudu. Aynı zamanda biliyorum ki fırçamın dibine de hiçbir şey gitmedi. O yüzden uzun süre kullanacağım ve hiç problemim olmayacak. Yani yeni aldığım Laura Mercier fırçası gibi olacak. Onun dışında başka söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.